Herkese merhaba. Lütfen bu ses kaydını araç kullanırken ya da hareket halindeyken dinlemeyin. Rahat olabileceğiniz bir yere oturun ya da uzanın. Şimdi derin bir nefes al, ver. Gözlerini bir noktaya sabitle. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini tut. Ver. Ve yavaş yavaş göz kapaklarının ağırlaştığını hisset. Derin nefes al. Tut. Nefesini verirken gevşediğini hayal et. Göz kapakların ağırlaşıyor. Bedenin ağırlaşıyor. Ve gevşiyorsun. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini tut. Ve verirken göz kapaklarının iyice gevşediğini hayal et. Ve bu gevşeklik duygusunun tüm bedenine yayıldığını hisset. Saç diplerin, alnın gevşiyor, yüzün ve bu gevşeklik duygusu boynundan göğsüne doğru gidiyor. Sırtın, oturduğun ya da yattığın yere iyice gömülüyor ve gevşiyor. Kolların ağırlaşıyor. Ellerin, ellerinde sanki gevşeklik duygusunu arttıran bir eldiven var ve iyice gevşediğini hissediyorsun. Ellerin gevşiyor, kolların gevşiyor ve bu gevşeklik duygusu gövdenden beline doğru yayılıyor. İyice gömülüyorsun ve gevşiyorsun. Oradan kalçana ve bacaklarına doğru gevşeklik duygusu yayılıyor. Sağ bacağını iyice gevşetiyorsun. Dizinden ayağına kadar gevşediğini hissediyorsun. Şimdi sol bacağın gevşiyor. Dizinden ayaklarına doğru gevşeklik duygusu yayılıyor. Şimdi tekrar derin nefes al. Tut. Ve nefesini verirken saç diplerinden parmak uçlarına kadar bu gevşeklik duygusunun tüm bedenine yayıldığını hayal et. Gevşiyorsun.
Şimdi dikkatini nefesine ver. Nefes al, tut, ver, gevşe. Şimdi nefesini al ve bedeninde bu nefesin gezdiğini, tüm negatif duyguları topladığını hayal et. Ve nefesi verirken tüm o olumsuz duyguları dışarı attığını, bıraktığını hayal et. Nefes al, tüm bedeninde gezdir. Nefesi verirken iyice gevşe ve rahatla. Nefes al, tüm organlarında, bedeninde, vücudunda, her yerinde gezdiğini hayal et o nefesin. Ve tüm olumsuzlukları alıyor, nefes ver ve dışarı bıraktın. İyice gevşiyorsun. Şimdi sakin nefesler almaya devam et. Nefes al, tut ve ver. Şimdi kendini bırak ve bedeninin nefes alışveriş ritmini ayarlamasına izin ver. Şimdi yeni yıl için hedefini düşün. Ne yapmak istiyorsun? Ulaşmak istediğin hedef ne? Bunu zihninde netleştir. Mesela şunu diyebilirsin. yirmi Haziran iki bin yirmi üçte elli kiloyum. Ya da on Ağustos iki bin yirmi üçte evliyim. Ya da otuz Ekim iki bin yirmi üçte elli bin liram var gibi şimdiki zaman dilinde tekrar et. O anı gör. Hisset. Dokun. Kokusu varsa kokusunu al. Hisset. Şimdi yeniden hedefini tekrar et.
Bu tarihte böyleyim ya da buyum var gibi tekrar et. Söyle kendine. Hedefini tekrar et. Gerçekleşecekler. Gerçekleşiyorlar. Gerçekleştiler. Hedefimi seçiyorum. Mucizeleri seçiyorum. Gerçekleştiler. Şimdi çok güzel bir yolun üstündesin. Bu yola bak, etrafına bak. Neler var bu yolun kenarında? Bu yol harika bir yol. Bu yol seni hedefinin gerçekleştiği tarihin bir gün sonrasına götürüyor. O yolda yürü. Kendini bırak, götürsün seni. Çünkü o yolun sonunda o tarihteki sen varsın. Hedefin gerçekleşti ve bir gün sonrasındasın. Şimdi kendini gör o yolun sonunda. Kendine dokun. Hisset. Konuş onunla. Nasıl hissediyor? Mutlu mu? Ve ona sor. Bu hedefi gerçekleştirmek için neler yaptın? Bu hedefi gerçekleştirmek için nasıl bir insan oldun? Bu hedefi gerçekleştirmek için hangi alışkanlıklara sahip oldun? Sor ona. Sormak istediğin başka soru varsa hepsini sor. Ve sana cevap vermesini bekle.
Gerekli olan tüm bilgiler gelecek. Cevaplar gelecek. Şimdi ya da bu meditasyon bittikten sonra ama mutlaka o cevaplar gelecek. Dinle onu. Cevapları al. Neler yapmış duy. Gör. Hisset. Ve cevapları aldıktan sonra gelecekteki sene teşekkür et ve sarıl. Onun başarısını, mutluluğunu gör. Hisset, dokun. Onu tebrik et ve verdiği bilgiler için tekrar teşekkür et. Ve ondan ayrıl, şimdiye gel. Gerekli bilgileri aldın ve daha da alacağına göre şimdi harekete geçmeye karar ver. Gerçekleştiler. Gerçekleştiler. Mucizeleri seçiyorum ve bu yolda ilerlemeye karar veriyorum. Gerçekleştiler. Şimdi ben üçten geriye doğru sayacağım ve sen tüm bilgileri almış, geleceğe hazır ve ne yapacağını biliyor olarak gözlerini açacaksın. üç. Kolaylıkla hedefine giderken iki. Zaten gerçekleştiğini biliyorsun. bir. Hazırsın ve adım atıyorsun. Gözlerini aç ve sevgiyle değiş.